Evet, herkese merhaba arkadaşlar. O harfine geçtik. Aslında ilk videomuz Once Human'dı ama oynayamadık. Onu hemen şimdi ekrana koyarım. Bakalım görelim. F'ye bastım. Enter Game dedim. O İzlediğiniz gibi bu şekilde oldu. Yapacak bir şey yok. Açılmadı bilgisayarımda. O harfinin ikinci oyunu One Piece World Seeker. Bir anime oyunu ile tekrar karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Ben New Game yapmak istiyorum. Çünkü öbüründe oyunu bitirdim. Standart Beginner. Standart olsun. Oyunumuzu başlatalım. One Piece sevenlerin gerçekten çok sevebileceği bir oyun. Gayet güzel bir oyun. Ben çok beğenerek oynadım. Bitirdim.
あいつか、噂の新入りは。
ああ、最近世間を賑わせている最悪の世代の一人らしいぞ。
Kötü jenerasyondaki korsan diyor. Bu hasır şapka Luffy mi diyor. Ne oldu, bunları bayılttı. Brook kardeşimiz geldi. Hoş geldi.
いかがですか、ナミさん。
Nami'ye seslendi. Nami bir kapıyı yine kurcalıyor. Oo, shit.
3分で開けてみせるわ。
3 dakikaya açıyorum gibi bir şey diyor. Ne oldu Robin diyor. Sen iyi misin diyor. Robin ne yaptın diyor. Robin karakterimiz geliyor. Gelmedi. Tony geldi. Tony Chopper geldi. Evet. İzlediğiniz gibi kendisi biraz büyüyebiliyor. Garip bir karakterimiz.
僕はドクター。タリタン。
今手に入れた ところ。
Robin de bu büyük memeli siyah saçlı abim, ablamız, abimiz demişim. Bu bizim ana karakterimiz, oynadığımız Luffy. Animenin de ana karakteri. Mis gibi oyun. Mis gibi anime.
大物だな。モンキー・D・ルフィ、ようこそジェイルアイラン
Hapishane adasına hoş geldin diyor.
お前 がここの ボスか。
Sen buranın patronu musun diyor.
すげえな。空 中看護。
Havada bir hapishane güzelmiş diyor. Nami de diyor oradan çıkın arkadaşlar diyor. Arkadaşlarına sesleniyor. Burada bir hazine mazine yok diyor. Bu tuzak diyor.
了解だ、ナミさん。
Her neyse Nami diyor.
上等だ。
Burada da iki karakterimiz var. Zoro karakterimiz. Sanji karakterimiz. Hoş geldiniz agalarım.
空中監獄って大層な名前の割に見張りは大したことねえ。ルフィなら一人で大丈夫だろ。
Çeviremedim.
おい、ったくせっかちな野郎だ。ルフィ、撤退だ。先に行くぞ。
Çıkıyoruz buradan diyor. Tamam dedi. Robin o arkada el çıktı. Robin onun yeteneği. Bu karakterlerimiz bir korsan tayfası.
あ いつらが迎えに来て る頃だな。
Bilmeyenler için duyurudur. Bilenler ne anlatıyorsun be yarram diyor.
俺もそろそろ行くか。
Burası bizim gemimiz. Korsan gemimiz. Usopp karakterimiz. Yanında Law var. Bizim sayfadan değil ama. Franky karakterimiz. Kendisi Cyborg.
そう慌てる必要はないだろう。わざわざ招いたんだ。ゆっくくりしていけ。
今のはフランキーの
Kaç?
腕が海楼石か。
油 断は良くないな、麦わら のルフィ。
Deniz taşı olduğu için, eli deniz taşından olduğu için karakterimiz güçlerini kaybediyor.
ことは気にするな。始末してやる。
Animeyi izlerseniz sebebini bilirsiniz, anlarsınız.
うわっ、やろう。
期待 外れかな。
Abimiz de hızlıymış.
パワー、
やるな。
スピード、スタミナ。
Bizim karakterimizin özelliği de kolları, elleri uzuyor, her yeri uzuyor.
こ の首にゴークベリ ーとは。
Lastik adamız. 500 milyon değerinde kafa ödülümüz var.
アイザック監獄長がまた面会を。
Ondan bahsetti. Bu kadın sizi tekrar görmeyi demand etti diyor.
油断したな。じゃあな。
Görüşürüz dedik. Atladık, kaçtık hapishaneden.
うい。
Ve birazdan hikayemiz başlıyor. Çok uzun süreli bir hikaye olmayacak ama güzel bir oyun kendisi. Size anlatabildiğim kadar anlatacağım. Oynayabildiğimiz kadar oynayacağız. Biraz zor, biraz keyifli bir oyun. One Piece'i sevenler kesinlikle bayılacağını düşünüyorum. Ben çok bayıla bayıla oynadım bu oyunu. Evet. Grafikler bu şekilde.
さっきなんか後ろから当たったぞ。
Beğenmeyebilirsiniz.
大丈夫？お前が助けてくれたんだ。
Yukarıdan hapishaneden mi düştün diyor. Evet dedik. Evet demedik de evet.
ええ。
Ben Canlı diyor. Senin adın ne diyor.
君は？
Ben Luffy, beni kurtardığın için teşekkür ederim. Denize düşmüş olmam gerekiyordu diyor.
なん だよ。
Neden onu kurtardın diyor bu yanındaki piç. Hapishaneden kaçmış bir adam, bir korsan bu diyor. Niye onu kurtardın diyor. Evet ben korsanım diyor. Gördün mü biliyordum diyor. Bir insanı ölüme terk edemezdim diyor bizim bacımız.
お いおい。
Ya bizim taşlarımızı çalarsa diyor. Anlamadım, taşları çalarsan falan demiyor.
なんだ。
Neden bahsediyorsunuz diyor. Taşlar hakkında bir şey bilmiyorsun değil mi diyor.
おい。
Taşlar, onlar hakkında hiçbir şey bilmiyorum diyor.
ごめんね。
Özür dilerim diyor. Bunu unut diyor. Buraya neden geldin bu adaya diyor Canne. Canne. Canı. Can. Bu kızın adı Can. Senin korsan olduğunu biliyorum. Devamını anlamadım. Anlamadım. Benim tayfamı gördün mü diyor, küçük velede soruyoruz. Diyor Zoro diyor, Nami diyor, Usopp diyor, Sanji de var diyor, Chopper diyor. Chopper onun arkadaşı mısın diyor Can. Aa, Chopper'ı tanıyor musun diyor. O şu an Safir Town'da, Safir şehrinde herkesin yaralarıyla ilgileniyor diyor. Ben ona gidip bir bakacağım diyor. Nerede diyor buradan. Diyor buradan yukarı çık diyor. Şu yoldan. Bunlarla kamera açısı, minimap, game menu, map teaser, move. Tamam, mouse'la hareket edebiliyoruz zaten. Tamam. Space shift'e basarak hızlı koşabiliyoruz. Gidelim bir Chopper'ı görelim ne yapıyor, nerede. Açık dünya oyunu. Orada asker var diyor. Niye diyor. Bizi gördü. Evet. Düz vuruşumuz bir tuşuyla oluyor.
1'e spamlıyorum şu an. Hop. Bitirici vuruş attık yanlışlıkla. Skill point kazandık. Devam. Yukarıda bir şey var diyor. Zıplaya zıplaya gidelim. Toplanılabilir itemler diyor. R'ye basarak etkileşime giriyoruz. Bir abi daha var orada. You can sneak up. Arkasından sessizce gidip 1'e basınca take down atıyoruz. Hop, kafa attık. Take down oldu. Solda abiler var. Başka yeteneğimizi de gösterebilirsin artık bize. Birle artık savaşmak istemiyorum. Hop. Sadece bir yeteneğimiz var hala. Aa, sol tıkla mı düz vuruş atıyor? Evet. Sağ tık bir şey yapmıyor. Tamam, sol tık ya da bir. Sol tıka basacağım. Daha rahat. Tamamdır. O da güzel. Kuleye geldik. Tamam. Ekranda şu tuş belirdi mi? Oraya kolumuzu uzatarak uçabiliyoruz diyor. Bak mesela bastım. Hop. Yukarıdayız. Başka şöyle hafif geri gelsek. Şuraya gidebiliriz. Gördük uzaktan yolumuzu gideceğimiz yeri. Buradan aşağı atlayalım. Fall damage yok. Neden? Lastik adamız. Ondan fall damage yemiyoruz. Buraya da geldik. Daha fazla denizci diyor. Onları ne yapalım? Bunlara aim koyduğumuzda yerlerini belli edecek şekilde görebiliyoruz diyor. Buradan karşıya geçebiliyoruz mu? Yok. Direkt köprüden geçelim. Aa bakın bu arada mesela şuraya F ile gidebiliyorum gördüğünüz gibi. Hemen bunları da geçebilirim. Hiç uğraşmadım. Bu yanı çok güzel. Bu yanı çok güzel. Böyle kendini çeke çeke gidiyor. Dur dedi. Ne yapıyorsun burada diyor. Diyor kavga mı etmek istiyorsun diyoruz. Can geldi dur diyor. Sakin ol Gordon diyor. O Chopper'ın arkadaşı diyor. Aa öyle mi diyor. Teşekkürler diyor. Bize saldıran herif zannettim diyor. Neyse boş ver diyor. Silahı nereden buldun diyor. Bir şeyler diyor. Geçtim. Çok konuşuyorlar. Oyunu oynamak istiyorum. Tamam, save ediyor kendi kendine. Onu gösterdi. Bir şehre şu anda geldik. Şehirdeyiz. Şuradan uça uça gitmek istiyorum. Ağaçtan açılır mı? Geldi. Selamünaleyküm. Geçiyorum hemen. Savaşacağız bu arkadaşlarla belli ki. Aktif soru. Ne demek olduğunu bilmiyorum. E'ye basınca basalım. He, dodge. Tamam.
Dönmeye devam. Tuşlar kombinasyonu biraz garip. Yalan yok. Geç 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 geç. Tam karşıda ileride ne diyor? Safir Town diyor. Naval Base'in kuzeyinde diyor. Ha, oraya gitmemiz gerekiyor. Tamam tamam, bırak beni. Şu anda Haki yeteneğimizi kullanımı. Tamam. F'ye basılı tutarken Q'ya bastığımızda ya da Q'ya basılı tutarken F'ye basıyoruz. Etraftaki ne var ne yok onları görüyoruz Haki yeteneğimiz ile. Chopper'ı gördük mesela, bak bir daha yapacağım. Bir saniye kanka dur. Kanka bir dur. Kullanamıyorum. Tam karşıdaydı yeteneğimiz ile. Bak mesela sağ tıka basılı tutuyorum şu an. Menzilli bir şekilde vurabiliyorum gördüğünüz gibi. Hop vurduk kafasına. Skill pointler kazanmaya devam ediyoruz. Hepsini de ıskalamazsın be. Aim yanıyor kanka. Hop take down, kafaya tekme indirdik. Başka chop bar buradaydı. Gidelim oraya. İçeride basılı tut diyor. Basalım. Çok tatlı bir karakter bu. Bayılıyorum. Tamam ama geçiyoruz burayı. Biraz daha MMORPG tarzı. Ama MMORPG demişim pardon. RPG tarzı bir oyun. Şimdi şu anda geldik en güzel yere. Skill'lere geldik. Mesela buraya tıklayarak bir tane enter'layarak canımızı arttırdık mesela. Tamam. Dur. Dur. Nasıl açılıyor la? Skill kısmını açamadım. Açabileydim iyiydi. Skill kısmına daha çok şey göstermek istiyordum size. Bayağı bir şey var çünkü skill'de. Dur dur artık dur. Sakin. Konuşalım. Hemen geç. 304 metre diyor. Skill kısmı, skill. Heh, M'ye basarak artık açacağım burayı. Skill kısmında mesela battle kısmı var. Daha açık değil. Armament Haki diye bir yer var. Burada bir Haki yeteneği daha var. Explore diye bir yer daha var. 100 SP cost diyor. SP cost ne? Büyük ihtimal skill point cost'u. Can arttırıyor mesela. Can yenilenmesini arttırıyor. Düşmanları stunlama yeteneği kazandırıyor gibi gibi. Daha hızlı koşma. Mesela gösteriyor. Charge'layıp vurabiliyoruz. Burada bir sürü geliştirmelerimiz var mesela. Luffy'nin atak gücünü arttırıyor Haki mod açıkken. Gatling yeteneğimizi alıyoruz. Hit boost'u veriyor. Damage düşürme. Bildiğin skill tree var burada. Ama merak etmeyin, neredeyse bütün skill'leri açıyorsunuz. O yandan sıkıntınız olmasın. Haki'yi açınca zaman yavaşlıyor biraz daha. Slow yiyor. Sandık açmalar, maçmalar. Burada battle'larda Gear 4'e kadar açabiliyorsunuz diye hatırlıyorum.
Tek parça.
Tek parça!
Tek parça gerçek.
Tek parça gerçek adlı oyun bu. Hemen şunu indirdik.
Bunu da indirelim. Gel bakalım. Bak mesela düştü yere, tek down'unu attım. Güçsüz abiler bunlar, hemen şey yiyor zaten. Stun yiyor. Haritada noktalar var. Mesela bir noktaya doğru gidiyorum şu anda. Şuralarda bir yerde. Heh mesela. Beast Bone bulduk. Denizde var. Şey şuradaki suda. Burada da abiler var. Şunları da bir dövelim. Yani açık map. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. Gezip dolaşabiliyorsun. Haritayı göstereceğim şimdi. Hop. Yedik onu da. Şunu da al. Şunu da al. Burada bir mağara var. Neymiş burası? Ona bir bakmak istiyorum şu an. Yukarıda bir şeyler var. Oraya bir bakmak istiyorum. Şunu bir alalım. Bunlar açıkçası ne işe yarıyordu hatırlamıyorum bu topladıklarım şu an. Hani bilginiz olsun. Şurada bir sandığımız var. Açalım. 3 tane gem verdi. Yani açık haritada etrafta sağda solda loot yapabiliyoruz. Bu kim amına koyayım? Gemimiz şurada. Hemen bir gemimize girelim. Thousand Sunny. Hop. Burası gemimiz. Şunu da alalım. Çıkamadım yukarıya. Her neyse. Bakalım şurada bir kıyafet yerimiz var. Burası mı? Evet. Kıyafetleri değişebiliyoruz. Oyun içerisinde kazanarak kullanabildiğiniz. Mesela böyle bir kıyafetimiz olabiliyor. Bu olabiliyor. Bu olabiliyor. One Piece Gold'dan bu kıyafetlerimiz olsun. Biraz daha RPG, rol yapma. Bu adadaki, hemen adayı da göstereceğim sizlere. M'ye bastık. Adayı tamamlıyoruz. Yani bu harita büyük, yani çok da küçük bir harita değil. Sadece bu kısmını açtık. Buralar falan da var. Sonra yukarısı da var. Hapishane dediğim kısmı da vardı. One Piece severlerin oynayabileceği veya atıyorum boş zamanınızda girip takılabileceğiniz, eğlenebileceğiniz keyifli bir oyun bence. Birazcık zaman yer. Mesela 14 saatlik falan oynadım. 14 saat falan oynadım ben, yalan atmayayım şimdi. O civarlarda. Öyle bir oynama süresi, yani kısa bir oyun. Tadımlık. Bir oyun daha vardı. O oyunu çok istiyordum oynamak. O da One Piece'in. Ama o harbi yani. One Piece dünyasında geminle gezebildiğin açık dünya oyunuydu. Onu şey yapmak istiyorum, yani oynamak istiyorum.
Burada ölüyoruz gibi şu an. Daha önce hiç ölmemiştim bu oyunda. Onu da bir yaşamış olacağız şimdi sizle. Oo, tek yedik. Demek ki çok erken buralara girmemek gerekiyor. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel bir şey olmuştur. Hani One Piece oynamayı sevenler, izlemeyi sevenler için. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı bekliyorum, bir yorumunuzu bekliyorum. Bir de aboneliğinizi bekliyorum özellikle. Onun dışında kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.